Oyunculardan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan. Bugün sizlerle söz verdiğim gibi ETS 2 oynuyoruz. Ve ETS 2'ye başladık. Hemen bir ETS 2 arkadaşlar muhabbetli olacak böyle. Muhabbet edeceğiz ETS 2'de. Çok muhabbet edeceğiz. Eğleneceğiz, güleceğiz. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Ve yanımda Arif var arkadaşlar. Görüyorsunuz facecam.
Merhaba arkadaşlar.
İlk defa yüzlerimi görüyorsunuz diyecektim. Ben bundan önce bir video çektim. Onu da gördünüz. Arif'in yüzü böyle arkadaşlar.
Ne olur oğlum ya insan.
Aynen o anlamda demiyorum da yani. Şey anlamda söylüyorum. Yaptıklarımızı görsünler. Ananıyım, çok fena viraj var. Şöyle yavaşlayalım biraz.
Sen gene geri döneceksin gibime geliyor.
Yo.
Yo aynen tamam.
Sen az önce arkadaşlar bir video çektik. Mal mal böyle aynı bir şey oldu.
Saptım. Seni saptırdım. Yoldan saptırdım.
Arif bana biraz saptırdı.
Seni yoldan saptırdım böyle.
Arkadaşlar anonim muhabbet edeceğiz diyecektim.
Adamı böyle
Hasar yokmuş Allah'tan.
Adamı böyle saptırırlar yoldan.
Şöyle arkadaşlar muhabbet edeceğiz. Şimdi bugünle ilgili konuşalım bugün. Ertesi gün ETS videosunda kanalla ilgili konuşuruz. Onunlarla ilgili.
Oğlum ya of, dershaneye gittim geldim bu sefer. Bugün.
Arif az önce dershaneden geldi. Ben de az önce diş kontrolünden geldim. Ben arkadaşlar kontrole gidiyorum. Tel kullanıyorum. Tellerimi görmüyor olabilirsiniz bakın. Şöyle göstereyim.
O benim de dün şuradaki şeyle
Arkadaşlar bizim seslerimizin kötü gelmesinin sebeplerini sorabilirsiniz belki. Nedenlerini söyleyelim. Birincisi arkadaşlar bilgisayarımız kötü. İkincisi mikrofonumuz berbat. Yani çok iyi değil. 15 liralık 20 liralık.
yakında iyi bir alırız. İyi bir tane alırız.
Arif de videolar çekmeye başlayacak arkadaşlar. Ona da ben programları falan kuracağım her şeyi.
Oğlum bende bir sürü oyun var ya. Ben başlatırım bir tane.
Bende de oyun yok.
Ben bir tane seri var.
<laughs>
Ama sen de oyun video çekmeyi biliyorsun. Ben bilmiyorum.
Ya ben biliyorum o kadar.
Oyun kaynıyor bende Allah'a şükür. Vallahi oyun bolluğu var.
Bende de kaynıyor o kadar fazla.
Zenginim yani. SmackDown serisine başlayacağım ben. İnşallah.
Bende 15 tane.
Allah nasip ederse.
Bende 15 küsur oyun var. Şu an 4-5 tanesini çekiyorum.
Oğlum ben
Hatta 2 tanesini 3 tanesini çekiyorum.
yuh lan senin benden fazla. Oğlum benim bir ara 20 tane falan yok lan. 20 lan.
Biliyorum ya yazın arkadaşlar biz yazın her gün 5 lira biriktirip oyun alırdık. Bununla ilgili konuşalım.
5 lira satıyorlar oğlum bizim ya Aslet diye bir yer var internet.
Bizim oğlum boş ver boş ver o kadar detaya girme. İnternet kafe vardı arkadaşlar bizim bir tane buralarda. Orada arkadaşlar 5 liraya bir tane oyun satıyorlar.
Adam ama bizi her gün geliyorduk biz internette her gün oynuyorduk internette var.
Adam bizi çok seviyordu tabi.
Adam bizi yani tabii diğerlerinde yanımızda bizi 5 milyon.
Aynen. Adam bizi seviyordu. O yüzden bizi 5 lira yapıyordu. Herkese 10 lira falan veriyordu.
Lan be.
Değil mi?
Lan lan
<laughs> Hassas. Arif bana bir şey söyledi çok özel. Onunla ilgili. Şöyle biraz daha eğelim kamerayı. Daha doğrusu facecam'i.
lan.
Tamam lus. Arkadaşlar bizim sus pardon tamam.
Lus mu? Lusum. Lusum.
Tamam. Arkadaşlar bizim kaç tane dilimiz var soralım. <laughs> 4 tane dilimiz var. Tersçe, Türkçe, İngilizce, Kürtçe.
Kürtçe. Kürtçe. Şaka yaptım şaka.
<laughs> Şaka şaka 3 tane dilimiz var.
Biz öyle değiliz.
Aynen biz Balıkesirliyiz Allah'a şükür.
Biz Balıkesir çocuğuyuz oğlum.
Balıkesir çılgın eşeklerini izlemeyen yoktur. Biz oradan biliniriz.
Tabii oğlum 85 milyon bu nedir lan sonunda? Şimdi 90 olmuştur lan belki.
Vallahi de.
89 muydu? 90 olmuştur.
Arkadaşlar serilerle ilgili konuşalım biraz. Serilerle ilgili konuşalım. Ne serisiyle konuşalım? Minecraft Demode Survival serisiyle konuşalım.
Bitti o bitti.
Arkadaşlar o seriyi bitirdik. Nedeni Arif nasip, Allah nasip ederse Arif, Emre arkadaşım, yani Emre sizinle gaming arkadaşımdan. Emre ve ben üçlü bir Survival serisine başlayacağız. O yüzden bitirdim arkadaşlar. Nedeni buydu. Yani nedeni buydu yani. Çok şey değildi.
Zaten onun fazla iyi oynayamadık ya. Oynayamadık.
Demode Survival serisi arkadaşlar zaten çok izlenmiyordu. 5-6 izlenme. Bence çok az. Ama bizim için iyi.
Yeni bir kanal olduğumuz için.
Ama bu kanal var ya, size söz veriyorum 100 aboneye rahat çıkartacağım.
İnşallah.
Her gün günlük bir video geliyor. Bunun size garantisini vereyim.
İnşallah.
İnşallah.
Oğlum
Arkadaşlar intro yapmayı bilen varsa benim bir introm var. Ama sonuna yazı yazmasını bilmiyorum. Ve Camtasia Studio kaç yapıyorduk lan? Camtasia Studio ile yapıyorduk yanlış bilmiyorsam. Ama Camtasia Studio indir yazıyorum ben internete. İndirmeye çalıştığımda video aracı yazıyor. Yani video çekme aracı yazıyor. O yüzden yapamıyorum. Bilmiyorum yani. Yapmayı bilen varsa bize ulaşabilir.
Photoshop'ta yapamaz mısın?
Photoshop'tan olmuyor ki. Intro çünkü o video.
Ha doğru.
Kaç dakika olmuş bakar mısın Arif?
4.
5 dakika olmuş arkadaşlar. Bu ebesinin amı kadar sürüyor bu video. 2 dakikalık bir video 500 MB. Amık. Bu kadar fazla olur mu? Bilemem. Böyle muhabbet falan olacak yani ETS 2. Şöyle şöyle yapalım. Arif şurada yanımda benim arkadaşlar. Ananıyım ananıyım çarptım.
Oğlum bana derken sen de direksiyon olsun.
<laughs> Bak şurada şöyle. Ananıyım ya. Kaza sebebiyetten eksi 400 lira yedik. Amık ya.
Oğlum sen borca girmişsin lan.
Ne borcu? Aynen. Hayır.
1963 lira borç.
Param var oğlum o benim.
Ya oğlum eksi yazıyor ya şurada.
Ay eksi mi?
Eksi yazıyor.
Ya tamam çıkartırız bunları, sorun olmaz.
Evet. Aa eksi olunca şey olur. Borca girmiş olur.
Biliyorum biliyorum.
Zaten biz ETS 2'ye başlarken borçlu başlamıyor muyuz ya? Ben yanlış mı biliyorum?
Ya bilmiyorum.
Ben mi yanlış biliyorum? Yoksa borçlu başlıyorduk, ben biliyorum. Öyle biliyorum yani.
Ya ben bunun tüm full sürümünü oynadım. Ben sana veririm sonra kodunu. Aktivasyon kodunu.
Arkadaşlar oyun orijinal değil ama aktivasyon kodunu biliyoruz. Abi sen hiç konuşmuyorsun ama ya. Bir tek ben konuşuyorum gibi. Biraz sen de facecam'e görün.
Oğlum benim sesim çıkmıyor adam akıllı. Normalde iyi sesim var ama çok ince çıkıyor sesim. Bebe sesi gibi.
Arkadaşlar videolarda nedense Arif'in şöyle bir sorunu var. <laughs> Bebek gibi sesi çıkıyor.
Bebe gibi sesim çıkıyor.
4-5 yaşındaki çocuklar gibi, ayıptır söylemesi. Aga üstüne alınma. Tamam.
Tamam.
4-5 yaşındaki çocuklar gibi ses çıkıyor Arif'in.
12 yaşındayım.
Aynen ya. Adam 12 yaşında. Şimdi 4-5 yaşındaki çocuklar gibi sesi çıkıyor. Neden böyle ya?
Oğlum benim her videoda öyle.
Senin sesi o zaman bağırmadığından olabilir.
Aynen aynen. Sesim çıkmıyor.
50 kilometre kalmış ya.
Sesim çıkmıyor fazla benim.
Hemen.
Oğlum ben normalde bağırırım da şimdi bir şeyleri kırarım ben.
<laughs>
Benim sesim öyledir valla. Bağırdım mı
Zaten Arif yeni serilere başlamayı düşünüyor ve sen Arif facecam'e gözükmüyordun.
şaka diyorum ben.
Şimdi gözükmeye başladın. Şimdi şöyle yapalım. Ananım çarpıyordum.
Oğlum ben SmackDown'a başlarım. Bilmiyorum.
Oğlum başlıyor o zaman ya.
Walking Dead'e başlarım bir de.
Aa, The Walking Dead değil miydi onun adı ya?
Evet, Walking Dead fark etmez ki ya.
The eki zaten o kadar şey yapmıyor.
Zaten onun haddığı getiriyorum, haddığı siz.
Aynen getirmesen de olur değil mi?
Walking Dead oluyor.
Ya oğlum ya. Bütün yolu almış adam. İpne.
Euro Goodness, ben bunu ikinci gördüm. Ben daha demin de gördüm ben bu arabanın aynısından.
Şöyle geçelim şu malı. Şöyle kaç kilometremiz kalmış?
Abi bunlar
25 kilometre kusur. 26 kilometre yani. 25 kilometre şu an. Ne taşıyorduk biz? Pardon, biraz sağımız varmış. F6 ile bakıyorduk değil mi?
kereste.
Kereste mi taşıyoruz?
Kereste taşıyor.
Şöyle şuradan sağa dönülecek ve oyun çok pis droplanıyor.
Arkadaşlar bu arada 8 dakika olmak üzere.
Dakika tutuyoruz arkadaşlar dediğimiz gibi.
8 dakika oldu neredeyse. 2 dakika sonra videoyu bitiririz inşallah. Ya yeni bir seri başlayalım artık.
Aynen ya, başlamayı düşünüyorum ben zaten, birkaç seri var kafamda. Biri Minecraft.
Minecraft'ı bitirmeyecek.
Call of Duty 2 çekelim mi bundan sonra ya? Canım istedi benim.
Tamam.
Bu videodan sonra bir tane Call of Duty 2 çekelim arkadaşlar ya. Hep böyle ETS 2 ile Minecraft'ta yürümez bu kanal. Biraz Minecraft yani şey işte Call of Duty serilerine başlamayı düşünüyoruz.
Battlefield 2 veya 3 çekebilir miyiz Arif sence?
2 çekeriz de 3 imkansız.
3 biraz zor bence de 2 rahat çekeriz ben düşünüyorum.
Bende var Battlefield lan, benden çekeriz.
Kaç var? Battlefield.
Vietnam var bende, Vietnam.
Olabilir ya. Olabilir.
Bir oğlum Vietnam ama çok eskidi ya. Bayağı bir eski. Önceden ama. Oğlum bende o
Önceden seviliyordu değil mi o, ben yanlış bilmiyorum.
3-4 yıl falan oldu bende oyun oldu. Hatta 5 yıl da olabilir.
Olsun. Zaten kanalımızın şeyi eski moda.
Ya.
Eski moda oyuncular.
Aynen ya. Demode oyuncular yani.
Olsun. Biz eski modayız.
Demode zaten eski bir şey yani, eski.
Eskimiş eski moda yani, o anlamda bir şey.
Eskimiş ama hala sevilen.
Aynen.
Oğlum.
Ondan dolayı olsun ya, çekelim bence, çekelim.
Eskimiş ama çekeriz ya.
Şimdi zaten ben şöyle bir şey de düşünüyorum.
Vietnam.
Şöyle şundan, hani şöyle yaparlar ya mesela.
MotoGP 2 çekelim lan hakikaten. Battlefield Vietnam oğlum bazen oyuna giremiyoruz biz onda. Ben giremiyorum. Giriyorum oyuna da şey başka adamlar giriyor.
Tamam. Error veriyor. Ha, of.
Yo, başka adamlar giriyor. Ben giremiyorum mesela. Mesela savaş oluyor, ben savaşçı MotoGP çok süper birader.
Tamam. MotoGP 2 de olabilir.
Hep birinci olurum ben. Süper oyun.
Oynarsın sen o zaman, ben senin yanına gelirim.
Çok güzel oyun. Çok güzel oyun.
Şöyle yükümüzü bırakalım Arif ve kaç dakika kalmış?
Oğlum 10 dakika yaklaşıyoruz, hadi bitir artık.
Kaç dakika?
9:54.
Arkadaşlar videoyu ben burada sonlandırayım.
Bitirelim.
Ay bir dakika hemen. Bitir.